Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Bizleri dünya hayatına getirmek suretiyle imtihana tabi tutan, aile, evlat, mal vermek suretiyle dünya hayatımızı süsleyen, verdiği malın, evladın, sıhhatın mahkemesi önünde soracak olan Hakim-i mutlak Yüce Allah'a hamd, onun sevgili kulu, sevgili Resulü, eşsiz önder, tek lider, gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi tüm inananların, tüm müminlerin, tüm Müslümanların üzerine olsun. Evet. Geçen gün Kur'an'dan bahsettik. Ve biliyorsunuz Müslümanların birçoğu Kur'an-ı Kerim'i okuyor ama anlamıyor. Oysa Kur'an-ı Kerim anlamak için indirildi. Ve özellikle hafız kardeşlerimiz, istisnalar kaideyi bozmaz. Maalesef okuyoruz ama mesela bir kardeşime sordum. Dedim ki hocam ne demek ittakillah? Yani demek ki Allah'tan kork manasındadır. E dedi ki hocam ben bilmiyorum. Ben sadece ezbere. E olmaz ki. Ashab-ı kiram on ayeti ezberledikten sonra amel ederlerdi. Ondan sonra yani hem ezberlerdi ondan sonra amel ederlerdi. Ama şu an Müslümanların birçoğu Kur'an-ı Kerim'i okuyor ama anlamıyor. Vallahi abilerim, vallahi ve billahi ve tellahi Kur'an-ı Kerim'i anlamış olsaydık hayatımız değişirdi. Ve neden değişmesin ki? Okuduğumuz Allah'ın kelamıdır. Ondan dolayı Allah Tebareke ve Teala fe'tebiru, ibret alın Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Nasıl? İşte Kur'an'ı anlayarak ve amel ederek. İşte kurtuluş istiyorsak mutlaka Kur'an'ı anlamamız gerekiyor. Evet. Bugün e, Ramazan'dan bahsetmeyeceğim. E, Tin suresinin tefsirini yapacağım. Hani dedik ya Kur'an-ı Kerim'i mutlaka anlamamız gerekiyor. Allah Tebareke ve Teala ne buyuruyor? Hani diyor ya Ba'd e'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve't-tini ve'z-zeytun. Tertil edelim. Ve't-tini ve'z-zeytun ve turi sinin ve hâzel beledil emin. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Evet. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ. Burada Allah Tebareke ve Teala her zaman olduğu gibi birçok Kur'an-ı Kerim yerinde kasem ediyor ve bu kasem şanına yakışır bir şekilde. Ve biliyorsunuz Allah Tebareke ve Teala bütün yaratılmış olan mahlukatlara yemin eder. Ama insanoğlu nedir? İnsanoğlu sadece Allah adına yemin eder. Mesela Allah Subhanahu ve Teala denizlere, ovalara, dağlara, semavata yemin eder. Bu yüce Allah'a has olan yemindir. Ama insanoğlu sadece ve sadece Allah için yemin eder. Ama maalesef insanoğlu görüyoruz değil mi? Ne diyor? Diyor ki şerefime namusuma. Oysa bu yemin yemin değil ki. Değil mi? Şerefime namusuma, Kur'an çarpsın, yok ekmek çarpsın, yok çocuklarımın başına yemin ederim ve lüzumsuz şeyler maalesef. Biri diyor ki hanımının başına yemin ederim. Dedim niye? Dedi ki ondan kurtulmak istiyorum. Ya öyle bir şey olmaz. Öyle. Hele hele biri dedi ki kaynanamın başına yemin ederim. Ya dedik işin yok mu senin? Ne bu? Ne bu yemin? Dolayısıyla bir Müslüman, bir muvahhid bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Bunlar hepsi nedir? Şirki içeriyor. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Men kâne halifen felyehlif billah. Kim yemin edecekse Allah adına yemin etsin diyor Muhammed, e, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem men halefe bi gayrillahi fakat eşrek. Allah'tan başkasına yemin eden olan bir kişi şirke düşmüştür diyor e, sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ.